Evet, şu an e, Sağlık Bakanlığı ambulans uçağında bugünkü görevimiz e, Rize, Erzurum, Urfa, Ankara, İstanbul Atatürk ve tekrar Ankara'ya dönüş şeklinde oluşan altı bacaklı uçuş görevimizi yapıyoruz. Sağlık Bakanlığı ambulans uçağı olarak yirmi dört saat e, nöbette on ikişer saatlik görev ekipleri olarak değişimli bu görevi yapmaktayız.
Ben iki bin on sekizde organ nakli oldum. Üç defa karaciğer nakli oldum. Sıhhatim son derece iyiydi. Son aşağı yukarı on beş gündür bir kanama geçirdim. Bu vesileyle İstanbul'a sevk ediliyoruz. Allah devlete zarar vere, zarar vereme-, vermesin yani. Allah devlete zarar vermesin. Bu imkanları var, yaşıyoruz. İstifade ediyoruz.
Amca memleket neresiydi? Çok güzel, oralara ben iki kere gittim.